Can?
Evet, bu videomuzda Can'ın annesini nasıl dövdüğünü büyüyünce kendisine göstereceğiz. Sürekli böyle bir vurmalar.
Sürekli dayak oğlum. <laughs> Sürekli dayak işte, bu da ispatı.
Evet. Şu an çekime odaklansa bile
<laughs> Arada dövmeyi ihmal etmiyor.
evet. Neye kızdığını anlayamadığımız için.
<laughs> Sorunu çözemiyoruz.
Evet.
<laughs> İyice güçlendirdi. <laughs>
Ha? Evet.
Ses falan geliyor yani. <laughs> Vururken.
Yakın zoom yapıyorum vurmalarına. Gördüğünüz gibi karımın kolları kırmızı kırmızı. <laughs> İşte Can küçükken annesini böyle dövüyordu.
<laughs>
Annem değil mi? Döverim de sütünü de içerim.
Hadi yürü gidelim, süt içelim anne.
Hadi bay bay.
<laughs>